Maalesef kan stoklarımızda e, istenilen seviyeye gelemedik. E, olması gerekenin yine çok çok altında. E, sıcak havalardan dolayı insanımızda bir e, rahatsız olacağım endişesi var ki kan vermiyor.
Aşırı sıcaklar sebebiyle vatandaşların rahatsızlanırım endişesiyle kan vermediklerini ancak bunun yanlış bir endişe olduğunu ifade eden Kızılay Şube Başkanı Murat Kanlı şunları söyledi.
E, ameliyatlara yeterince hastanelere kan gönderemiyoruz. E, kan konusunda yine e, her zaman olduğu gibi halkımızın desteğini bekliyoruz. Sürekli söylediğimiz gibi kan acil ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaç. Sürekli ameliyatlar erteleniyor kan olmadığından dolayı. Halkımızı kan vermeye davet ediyoruz. Bize öyle geliyor. Çünkü tatile gidenler oluyor. Ee, sıcaklarda rahatsızlanırım endişesi olanlar oluyor. Ama e, sağlık sorunu olmayan herkesi kan bağışına davet ediyoruz, bekliyoruz. E, şimdi yaş itibariyle duruma göre değişir ama büyük ihtimalle yersiz.